Ahmet Ümit e, Bolu'da vaka sayılarının arttığını söyledi. E, ne düşünüyorsunuz koronavirüs tedbirleri hakkında? Alıyor musunuz?
Ya şu an almaya çalışıyoruz ama hani maskeyi sürekli taktığımız için insan bunalıyor ister istemez. Hani adamlar da haklı yani koronavirüsün tedbirleri için.
Peki bir tedirginlik var mı?
Biraz düşme sayısı var vaka sayısında. Ölü sayısı gene yükseliyor ama bu genel halkımızın aldığı tedbirlerin yetersiz olmasından kaynaklanıyor.
Peki maskeniz düştüğünde ya da yanlış taktığınızda e, bir korku hissetmiyor musunuz?
Ya tabii ki korku hissediyoruz ama hani insan bunalıyor bu sıcakta. Hani dışarı çıkmasak da olmuyor.
Neler yapılması gerekiyor sizce?
Ha biraz daha tedbir alınsa daha iyi olacak.
Koronavirüs vaka sayıları Bolu'da arttı. Maskeni düzgün takmıyorsun, korkmuyor musun?
E, anlıyorum, sigara vardı elimde, attım onu. E, o, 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 unuttum.
Peki neler yapıyorsun? Tedbir alıyor musun?
Tedbir alıyorum tabii. Beş altı ay oldu. Kulaklarım kopacak vallahi.
Sürekli maske takıyorsun.
Evet.
Evden çıkarken falan temizliğine dikkat ediyor musun?
E, giderim, ondan giderim. Gelirim, elimi yüzümü yıkarım. Ya, keşke benim gibi yapsa da biz atsak şunları ya.
Vali Ahmet Ümit vakaların arttığını söyledi. Ne düşünüyorsunuz maskenizi düzgün takıyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ben şu anda o konuda hiçbir şey.
Peki tedbir alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Ne gibi tedbir alıyorsunuz?
Maskeyi de eldiveni hepsini kullanıyoruz.
Tamam.
Koronavirüs için tedbir almak için maske kullanıyoruz çoğunlukla. Mesafe ve işte yani öksüren, hapsıran kişilerin yanında bulunmuyoruz. Bu şekilde önlemler alıyoruz yani.
Peki Vali Bey'in açıklamasını okudunuz mu?
Evet, yani e, sayıların artması çoğunlukla düğünlerde.
Ne düşünüyorsunuz sayıların artmasıyla ilgili?
Düğünlerde kucaklaşma ve devam ediyor. Bu nedenle yani çoğunlukla düğünlerden bulaşmasını zannediyorum yani.
Peki bu bir tedirginlik yaratıyor mu sizce?
Evet, evet. Düğünlerde ben mesela gittiğim zaman takıyı takıp çıkıyorum. Fazla beklemiyorum.
Ne düşünüyorsunuz maske kullanımı ile ilgili?
Maskesiz olduğum için bunu sordunuz şimdi.
Evet, yani tedbir alıyor musunuz?
Maske. Yani mekanlara girdiğim zaman kalabalık ortamda alıyorum.
Peki sokakta, dışarıda
Yani şu an biraz daha rahatım.
bir korku yok mu?
Korku var ama artık alıştık galiba. Teşekkür ederim.
Herkes böyle maske taksın, tedbir alsın. Herkes birbirine yardımcı olsun. Herkes yapsın, her inecek aşağı. Allah'ın izniyle.
Peki siz ne gibi tedbirler alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ama ben şöyle bir tedbir alıyorum. Evde de böyle takıyorum. Ha.
Evde de takıyorsunuz.
Evet, evet.